Kardeşim.
Kaç dakikan var? Kaç dakikan var? Ona göre girelim, girelim biz.
Dak dakika yetmiş.
Dakika yetmiş. İyi bekleyek o zaman.
Ya Ali ya.
Oğlum yok, adamın dereceli maçı telefonda. Onu biliyorum.
Ben bilmiyorum ki kanka sizin maçınızı zaman.
Ya Trundle denilen orospu çocuğu yüzünden bitti. Abi banlamayın Trundle. Ben bir alayım şu Trundle. Ben dakika beşte yedide böyle oyun bitirmek istiyorum. Sinir oldum şu an.
Ben de Shaco banlayacağım.
Shaco banla. İstediğini banla yani. Ben Trundle alıp şu an çok fena o hıncımı çıkarmam lazım. Sinir oldum ben.
Sen ananı sikeyim şu ortada.
Ali bir yandan oyunu aç istersen.
Tamam oyna dur.
Bekleyelim kendisini.
İnanılmaz bir şey ya. Yani beyler yani
Hı.
bensiz olmaz, bensiz.
Ha biz gayet de iyiydik. elli k hasar atmışım amına koyayım zaten. Yani.
Bensiz olmaz kanka.
Trundle olmasını aldı adam.
Dakika seksen bir arkadaşlar bitiyor.
İnşallah.
Adamın da ağzına sıçıyorum bu arada.
Hı?
Adamın da ağzına sıçıyorum yani.
Geldi mi Ali?
Hala bekliyoruz amına koyayım.
Geliyorum kanka. seksen dokuz. seksen dokuz.
Kaç dakika kaldı?
seksen dokuz dakika.
seksen dokuz dakika kaldı.
Hayır lan seksen dokuz dakika.
<laughs> Biliyorum biliyorum.
doksan olmuştur o, doksan olmuştur.
Adamın ağzına sıçtım ya. Emre bu ben bu şeyde P E S'te Division kaçtayım biliyor musun?
Hı?
Division üçteyim şu anda.
Oha. Ben Division kaç Division var?
Oğlum bayağı ben. on kanka.
Oo, ben yedide bile yedi bile olamazdım.
Ben bire kadar çıktım hatırlıyorsun değil mi?
He, zar zor çıkmıştı ama ne, ne ağlıyordun artık amına koyayım sinirden.
Sıralamaya falan girdim.
Çıkacağım diye.
Amına koyayım var ya del deliriyordum ya. Bak orospu çocukluğu yapma adam. Sikerim senin belanı, aç oyunu. Orospu çocukluğu yapma.
Geldin geldin. Heh. Haydi.
Abi oyunu aç ya. Bitmedi ki oyunum.
Ha dur o zaman.
Amına kodumun, amına kodumun oldu çünkü duraklattı ya. Of. Neyse yüz yirmi saniyesi var. Amına kodumun oğlu.
Bir yandan aratayım pikle abi bir şey.
Ya yavaş ibne. Tamam tamam yap yap. Orospu çocuğu ya. Böyle yapıyorlar ayrılıyorum var ya. O zaman girme oğlum yani. Kalibren düşük. Bir de yani belli şimdi ne oldu. Söylemeyeyim şimdi burada.
Kabul et.
<laughs> Anladım ben ne olduğunu.
<laughs> Ben de anladım.
<laughs>
Hiç sıkıntı yok.
Allah Allah ya.
Ama Leipzig ikinci dakikada gol attı Real Madrid'de.
Hayda.
Hangi Leipzig?
<laughs> Red Bull Leipzig Real Madrid'de ikinci dakikadan gol attı.
Ne maçı bu abi?
Ay.
Ha, Şampiyonlar Ligi.
Bir şey değil mi? Ben Vlad oynayacağım kanka.
Oy! Top Pro.
Ay.
Ulan Şampiyonlar Ligi başladı mı?
Kanka Leipzig maçı başka ne olacak? Tamam Ali tamam.
Abi.
Oyun bitince siktir ol git tamam. Amına koydum.
Yok lan o değil oğlum. Başladım dedim sadece amına koyayım seni ya.
Ya ben onun nereye varacağını biliyordum. Ben baştan koruma kalkanımı yapayım sana çünkü ya kanka başlamış ben gideyim bir izleyeyim lafları gelecek.
Hayır abi. Yok oğlum yatacağım ben zaten. Ben yatacağım yarın okula bak.
Sen ona zemin hazırlıyorsun. Yok ben farkındayım. Sen bir zemin hazırlamak istedin ona.
Hı.
Evet.
Hayır, hayır.
Bilmiyorum, onun arkadaşı gelecek herhalde onunla.
Emre hayır.
Hadi öyledir inşallah.
Öyle değil.
O kim?
Gol iptal olmuş Leipzig'in.
Ben yenge?
Hayda. Sırf, sırf Ali
Leipzig'e dedim ama.
Leipzig atmış.
yüzünden iptal oldu.
He, eşek Ali. Sik kafayı işte ya. Sik kafayı uşak. Ali sen uşak mısın?
Kendi arkadaşları var. Onlar yemek çekti herhalde.
Okey abi.
Ali sen.
Emre?
O baba bir Ali Yumi'cim Yumi'yi pikle bir. Heh, aynen devam.
Yumicim.
Yumi'cim sen Yumi'cimsin tabii.
Yumi cimi cimi cim.
He yenge ya, onu ben de şey yaptım.
Ay ay.
Arayacaktım bana da.
Vlad.
Oğlum Arda inşallah bari bugün şey ya maça girer.
Ay Tray.
Kapalı normal telefon da
Son dakikada olsa.
Ya oynatır mı abi? Oynatır mı ya?
O Ancelotti ipnesi var ya onun ben
Oynatır mı sence?
İyi bakalım yenge.
Oynatır mı? O da o da Fenerbahçe düşmanı.
Ancelotti diyorum lan şey.
Ulaşabilirsem şey yaparım yenge, ben sen görürsen ya da.
<laughs> O Mourinho Fenerbahçe'ye gelecek ya herhalde.
Nasıl lan?
Gelir inşallah yani o anlamda diyorum.
Ben de gerçek bir haber zannettim ya.
Yok. Ama aldığım bir habere göre bir ara bir tane Beşiktaş Fener, teknik direktörüne sürekli Fenerbahçe'yi bir saat Fenerbahçe ile alakalı soru falan sormuş. Böyle sürekli.
En solda bak, en solda.
Ve demiş bir gün çalıştırmak istiyorum.
Bomba nerede lan? Amına koyayım.
Eğer yanlış bilgi değilse.
Yengem aradı ya. Ben
Arda Güler'in net bir şekilde takım değiştirmesi lazım. Kiralık olarak ya da şey o satın alma opsiyonlu bir şeyler.
Ama yok ya yani Arda'nın Real'e gitme sebebi hani başkanım oynama sözü verdi falan filan diyor. Sonra sakatlıklar eğer gerçekse hakikaten sakatlıktan oynamamıştır ama ya da böyle fizik yükleme ya da işte özel kamp.
Ya eve çıkmıyor değil mi?
Ya Taylan Antalyalı Fatih Terim mevzusu gibi. İlk geldiği yıl Taylan hiçbir şey oynamadı. Bir yıl mevki antrenmanı yaptı. Sonra mevki antrenmanı işte şey başarılı oldu falan yani. Öyle düşün.
Tamam.
Böyle dünyanın orta seviye takımlarına falan kiralansa çok iyi olur aslında. Orta seviye dedim mesela ne olabilir kanka?
Leipzig işte mesela yani.
Oo var.
He.
Leipzig, Ajax, Feyenoord,
Mesela Ajax, Feyenoord aynen. Bir de şey e, Almanya'da şu an birinci olan takım var ya neydi o takımın ismi?
P S V, Leverkusen.
Leverkusen'e mesela kanka.
Leverkusen abi.
Leverkusen'e şu an imkanı yok gidemez çünkü Leverkusen direkt şampiyonluğa oynuyor.
Evet evet kanka işte onun için kendini göstermesi için. Aa bunlar bir de iki kişi geldi kanka.
Leverkusen şu an
T Y Heh.
Bunlar iki kişi midde. What? Ne alaka?
Tamam tamam sıkıntı yok.
Adamın iki Süleyman Soylu, bir diğerinin Bronzers.
Brothers.
Nick'i ne? Süleyman Soylu mu?
Ee,
Ha Ali çok sever ya onu.
Bence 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 ne oynuyor Süleyman Soylu abi?
ee, Tryndamere.
Trydemir.
Tamam abi ona ona odaklanmamız lazım abi. Ona odaklanmamız lazım. Basmamız lazım kendimize.
Ya oğlum niye odaklanalım? Ali senin favori bakanlarından amına koyayım o.
Kendimize basmamız lazım abi.
Hayır hayır Süleyman Soylu senin favori bakanlarından oğlum yani.
Yani güçlenirse sıkıntı olur. Ha?
Niye şey yapalım?
Daha yeni mi milyonlar?
Favori kanka favori bakanlarımdan.
Favori bakanlarından. O yüzden niye adama şey yapalım? Adama kendimizi kestirmemiz lazım teşekkür babında.
Favori bakanlarım.
Nerede kanka?
Allah aşkına.
Yani.
Yine bak E'ye basmam sana görürsün.
Hayır bir de Ali mesela oy, ay, belki o flash neydi mesela? Ha tamam iyisin.
Kanka gene D D Flash.
O flash'tan kaybetseydin çok fena.
Gene D D Flash. Oğlum Vlad sürekli can yeniliyor. Çok iyi.
Evet. Sen şu D ile F'yi değiştir artık. Karları seçerken spelllerin yerini değiştir artık mümkünse.
Doğru diyor.
Bence de doğru diyorum.
E, Try gitti buradan.
Gitsin. Siktirsin gitsin amına koyayım. Tamam Ali birazdan başlıyoruz oğlum. Oğluşum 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 oğluşum. Başlayacağız birazdan.
Paramın üç ananı.
Oy o Q ne ya? Neydi o Q öyle?
Rezalet. Bu nasıl?
Oy bu iyiydi. Bu, bu sardı.
Bu nasıl?
O iyi.
Bu nasıl?
Tamam. Birebir.
Ananı satayım.
Birebir. Geldim. Sikkaf Ali. Sikkaf uşak. Sikkaf Ali uşak geldim Ali. Ya bak yine ping girdi. Allah'ım arada sırada ping giriyor ya delleneceğim ha.
Allah seni bir cezasını.
Allah böyle internetin hakikaten cezasını versin ya.
Gelme Set.
Oha.
Set gelme.
Oha.
Set gelme siktir. Allah Allah.
Orospu çocuğu.
Uhu, beyler.
Ne oluyor?
İki, iki tane barikat aldım.
Oho.
İki kere de şey kestim. Try'ı.
İyisin.
iki K gold'la dönüyorum şu anda.
Tamam. Ali o zaman Berke'de takılıyoruz bu maç. Ya internet Allah belanı verecek bak.
He.
Yemin ediyorum sıkıldım şu internetten ha.
Vadi yaran.
Ya. Vallahi yumruğu oturtacağım monitöre sinirden. Bu nasıl internet ya?
Çok kötü kanka internet ya harbiden.
Vallahi iyi oynadın ha. Tebrik ederim.
Ya ama internetten oynayamıyorum ki. Bu, bunu, bu ne yani? Bu neymiş ki yani? Sen şimdi kuleye vurduğum hasarı gör. Ya ama internet. Bak yeter. Vallahi yeter. İnsanım ben de. Sabır amına koyayım artık.
Şu an, şu an adam geliyor. Görüyor musun?
Yok yok ya düzeliyor da arada sırada bir giriyor bir pir giriyor yani.
İnternetten dolayı.
Sinir oluyorum abi, yeter ya.
Kanka senin internet harbiden değiştirmen lazım.
Alma belki Superbox. Allah aşkına alma. Aa, böyle sorunlar yaşayacaksın sürekli Superbox'ta.
Kanka sabit, sabit at al ya. Bırak onları hakikaten. Direkt.
Sabit. Ne dedin? Sabit hatalı mı?
Ya sabit işte. Sabit şey yani hani. Sabit bir internet olsun yani. Kablolu olsun.
Anladım anladım ben seni.
Anladın mı? Demek istediğim şey o yani.
Tamam. Ali sen niye gelmiyorsun hala?
Ya aa bir dakika lan ben geldim zannediyorum sabahtan beri.
Nasıl geldin zannediyorsun mesela?
Bir dakika dur dur dur. Ay dur dur dur.
O nasıl bir geldin zannetmek kanki?
Bu Ali hakikaten trollüyor artık bence ya. Ya gerçekten mal oyunu falan bilmiyor. Ya da mal var bir mevzu yani. Ben direkt o Berke senin gelme gelmeme bile gerek yok.
Lan oğlum.
Hayırdır oğlum ya. Oğlum onlar kimle sikiştiğinin farkında mı?
Ha. Gel gel kanki şey alalım.
Farkında değil. Geldim. Aa, aynen aynen aynen. Şimdi aman Salako editleriyle birazdan kule şey yapacağım. Aslında Berke ben ne yapmamız gerektiğini buldum abi. Şey yapmamız lazım. Ali'ye yine Yuumi aldıracağız. Bel'Veth yapacağız. Bel'Veth ya da şey sen Yorick alacaksın.
Evet.
Oy. Sonra o kuleler
Emre. Ultim var.
ultini kullanacaksın o zaman birazdan. Ah be benim hatam benim hatam. Burayı çok kötü oynadım ben. Ali onu kesebilir misin? Ali kesebilir. Ah be kesemedim yok. Anti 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 yapacağım.
Abi Q niye atmıyor?
Anti hocam. Canın sağ olsun.
Allah Allah Q atmıyor ya.
Ya atmasın baba dur. Attırtırız. Ben ejder alıyorum bir.
Attırtırız kardeşim.
Ben bir ejder.
Tamam ben de ejdere geliyorum. Şuradan barikatımı alayım.
Ben de geliyorum.
Ben gelmese de alacağım gibi zaten ya.
Oğlum bütün barikatları aldım lan bitteki. Hayvan gibi.
Ben alamadım ya tam. İki kişi oynayınca sıkıntı oldu. Yine Berke geldi hiçbir sike yaramadan gittik.
İyi ben de şey alayım.
Aynen sen bir aşağı git baba. Ben şu kuleyi bir alayım sana.
<laughs>
<laughs> Ölüşe bakalım.
Ulan ben ciddi bir şey geliyor zannettim. Ben ulti falan atıyor zannettim.
Ee, bak Süleyman Soylu'yu kestik Ali istediğin gibi.
Neyse.
Hani senin favori adamın ama kestik yani bir tık hani. İlk kuleyi biz mi aldık? Evet almışız.
Çok iyi şuydu lan.
Daha süre düşmedi mi?
Ya bak yine yine M S, yine ping, yine ping. Yumruğu oturtacağım artık. Ne yapıyor ya? Ne oluyor da bu oluyor artık amına koyduğumun yerinde ya. Bir base çaktım ben ya. Yine internet vallahi yeter yani.
Yapacak ben de item alayım. Evet. Şunu alalım geçelim. Gel hop.
Gel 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 baba. Gel bana ya. Ha sen bana mı atladın?
Aldık.
Sen bana atladın. Öyle bir utanmazlık yaptın yani. Oo, bunlar çok pişkin olmuş.
Kuleyi vursana Emre ya. Şu kuleyi vur bir ya.
Vuracağız vuracağız. Şu an minyon çok olmadığı için vuramıyorum hocam. Bunu alayım. Şimdi önceki...
Vur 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 vur.
Hah gel şimdi bir de seni keseyim.
Aha bir dakika. Geldi geldi geldi. Öl kanka. Öl kanka. Öl kanka. Öldün. üçte üç gelir mi?
İyisin. Yat aşağı amına koyayım. üçte üç gelemedi. Aa neden acaba? Aa. üçte üç gelemedi ya. Tüh. Bir imposter var da. Tövbe ya.
Kilini çaldım var ya, öyle güzel çaldım ki.
<laughs> Öyle güzel çaldı. İbne bir de keyif alıyor bu durumdan ya.
İnanamazsın.
İnanamazsın diyor bir de amcık.
Kanka ikisini de alırsınız ama ben yine de geliyorum.
Alamadık bu arada.
Lan onun ultisi var.
Aldık aldık aldık.
Evet evet yapabileceğim bir şey yok. Onu bilerek şey yaptım. Artık ona zarar vermeye çalıştım ben yani.
Ah be abi, ah be abi. Neredesin abi Berke ya? <laughs>
<laughs> Belki bu arada kurtçuk yapabilirsin de.
<chuckles> Aa evet evet. İyi dedim bunu.
Ben de bir ejder yaparım o sırada.
Kanka indime sıçradı.
Sen kendin alırsın, ben de bir ejder yaparım o sıra.
Berke.
Okey.
Berke uyuma abi. <laughs> Değil mi?
<laughs>
Bakalım, item alacağım bekle de. Tamam.
Tamam tamam sıkıntı yok. Ben zaten burayı aldım direkt.
Yani neresi? Bekle beni orada, bekle beni orada. Böyle. Bu ne ejder? Ateş ejderi mi?
Ateş değil, alev amına koyayım.
Alev ya, alev alev. Ah. Görüyor musun?
Ateş ne amına koyayım. Aldın mı üçünü de?
Al, altı kurtçuk kanka.
İyisin iyi. Ama G P ne yapıyor? Pişkinlik yapıyor ya. Ali bir ultim falan. Spelllerin hepsini atacağız amına koyayım.
Abi merdivenden tırman çıkmıyor oradan ya. Merdiven var abi doğasında var ya. Alıp buraya koyuyor abi.
Spell baba hepsini kullan. Ulti, spell hepsini. Tamam gerek bile kalmadı hatta amına koyayım.
Almadı ki, ben bakıyorum zaten. Hayvan gibi vuruyorum.
<laughs>
Dinsiz, imansız gibi vuruyorsun sonra.
Tabii tabii tabii. Sonra diyorum ki spell at amına koyayım, değil mi? Ne kadar utanmaz bir adamım ben de ya.
Ya yok hadi ya.
Yok hadi ya oyna ya. <laughs> Arkada gelen sesler.
Ha, oyna hadi.
Arkada gelen sesler çok iyi ya.
Ha?
Arkada gelen sesler çok iyi ya. Emre hadi Emre.
Ya minyona minyona ihtiyacım bile yok dedim yani kısaca.
Emre bas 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 bas.
Oğlum Vlad'ı çok seviyorum ben bu karakteri ya. Fantezilere geldim. Vlad abi Vlad işte Vlad amına koyayım.
Ben bitireceğim amına kodumun oyunu. S. S. Basit.
Bitti mi lan?
Ne bitti? Adam teslim attılar.
Teslim oldular.
Nevresim, nevresim.
S basitti yani.
Sonra elimizi atalım, ben de kaçayım.
Olur, ben de FIFA geçeyim.
Son el mi?
He. Sonra Berke uyumaya gitsin, ben de FIFA'ya geçeyim. Bu sefer Ali
Ben
Ben de kaçacağım.
yaptım.
uyumaya değil bir, bir iki soru yazacağım sonra uyuyacağım.
Soru mu yazacaksın?
Ha, okey.
He, bir iki tane
İşte oğlum o, o- adamın ödevi ya.
Öğretmen misin sanki Berke ya? Öğretmen olacaksın sanki var ya.
öde öde oğlum.
Biliyorum biliyorum.
Ya Ali mizah yapmaya çalıştı, bozdun sen de yani o kadar.
Ödev soru yazmak.
Misal yapmaya çalışıyorum olmadı ya. Vallahi Berke.
Bozdun lan çocuğu.
Oo.